Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartlarımızı öncelikle oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili aslanlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Aslan Burcu. Devam edelim. Aslanlar için olası gelecek. Devam edelim. Evet. Haydi bakalım sevgili aslanlar. Neler var? Evet, açalım bakalım kartımızı. Oo, majör bir kart çıktı ve çok güzel, çok bereketli bir kart çıktı arkadaşlar. Kader çarkı. Sizin için kadersel değişim dönüşüm enerjileri var hayatınızda. Yani bu kart diyor ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bir zaman dilimine giriyorsun. Kadersel değişimlerin var diyor arkadaşlar. Kaderde yeni bir başlangıca başlıyorsunuz. Bu kart aynı zamanda hızı temsil eder. Hızlı bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii ki enerjisi çok güzel bir karttır.
Çünkü şanslarıyla gelir, fırsatlarıyla gelir. Hani işinizde ne bileyim iş hayatınızda bazı sıkıntılar varsa onların bitişi olabilir. Ya da iş arıyorsanız yeni iş fırsatları olabilir. Şans kapıda yani arkadaşlar. Bir şans kartıdır. Bolluk ve bereket kartıdır arkadaşlar. Yani bir değil birçok yerden güzel durumlar olabilir hayatınızda. Bolluğunuz, bereketiniz çok güzel enerjilerle geldi. Evet, kader çarkı. Kader sanki sizi başka yerlere götürecek bu hafta. Burada bir değişim var. Artık eskisi gibi olmayacak durumlar var. Hayatınızdan bir şeylerin gidişi, bitişi olabilir ama bunlar size hizmet etmediğiniz için buradan artık çekip gidiyordur. Şimdi artık yeni bir hayat, yeni bir mutluluk, yeni bir kader sizi bekliyor. Çarkı felek kartıyla çok güzel çıktı. Evet. Bolluk ve berekette tabii cabası. Evet, devam edelim bakalım. Aa, ikinci majör <laughs> kartınız çıktı. Ve ne çıktı? Kupa ikilisi. İlişkilerde bakın çok güzel yeni durumlar, yeni başlangıçlar olabilir bazılarınız için. Yani iki kişi bakın birbirine kenetlenmiş. Yani bu zaman diliminde aşkı isteyen arkadaşlarıma sanki aşk geliyor bakın. Çok güzel enerjilerle geldi gerçekten de. Yalnız olan arkadaşlarım varsa belki bu hafta onlar için güzel bir hafta olabilir. İstediğiniz kişiyi bulmak anlamında, bir beraberlik anlamında ya da beraberliğiniz varsa daha iyiye doğru evrilebilirsiniz. Hani artık bir şeylerin adını koymak olabilir, birlikte yaşamak olabilir, ailelerinizle tanıştırmak olabilir. Aşkı seçtiğiniz bir hafta arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki dargınlar varsa yeniden bir araya gelmek de söz konusu olabilir. Bunu da temsil ediyor. Hani bazen ayrılıklar oluyor ama o ilişkinin enerjisi bitmiyor ya da pişman oluyorsunuz. Böyle bir durum da olabilir. Ruh ikiziniz olabilir, ikiz aleviniz olabilir. Yani ilişkilerde çok güzel mesajlar var. Tabii mutabakat kartı olduğu için iki kişi bir araya gelerek yeni bir iş kurmayı da temsil eder aynı zamanda arkadaşlar. Yani iş hayatınızda da güzel durumlar olabilir. Hem iş hem aşk.
Rezone olarak da gidebilir arkadaşlar. Çok güzel mesajlar. İki tane güzel majör kartınız çıktı arkadaşlar. İkisi de birbirinden güzel yani. Aşkı arayan, aşkı isteyen durumlar varsa, istekleriniz varsa, özellikle uzun zamandır biriyle hani birlikteliğiniz yoksa çok güzel, belki o durumlarda size sirayet edebilir. Güzel tanışmalar, yeni tanışmalar olabilir. Üçüncü kart bakalım ne geliyor. Aa, üçüncü kart da kupa şövalyesi çıktı arkadaşlar. Beyaz atlı prens bir kere geliyor. Yani burada da ilişkilerde çok güzel mesajlar verdi bize. Aşkı seçeceğiniz, gönülden bağlanacağınız bir zaman dilimi. Burada da sanki öyle bir enerji alıyorum ki, hani burada dargınlık varmış da ellerimde çiçekler diye böyle bir kupa şövalyesi sanki hani yeniden başlayalım, yeniden birlikte olalım diye bir enerji sanki geldi arkadaşlar. Gerçekten ayrı düştüyseniz, burada da söyledim zaten, yeniden sanki <clears throat> bir araya gelme durumları olabilir arkadaşlar. Kupa şövalyesiyle. Burada da bakın beyaz atlı prens var zaten. Almaya gelmiş yani. <laughs> Tabii burada kupa kartlarından yengeç olabilir, akrep olabilir, balık olabilir arkadaşlar bu kişi. Ellerinde çiçekler bekliyor. Keşke gelse diyor sevdiceğim. Evet, güzel mesajlar geldi gerçekten de ilişkilerle alakalı. Ya da yeni bir başlangıç olabilir. Hani bir date'e çıkmak olabilir. Yeni bir adım olabilir. O yüzden hani çiçeklerle gelen bir kişi olabilir. Kupa şövalyesi. Kupa şövalyesi çünkü her şeyi kotarır yani. Evet. Güzel, mutlu günler ikili ilişkilerde gerçekten sizi bekliyor arkadaşlar. Burada da bir mektup var. Bazıları da belki bir mektupla hislerini karşısındakine dökebilir arkadaşlar. Evet, çok güzel enerjilerle çıktı. Yani ikili ilişkilerde güzel durumlar var. Bazılarınız için yeni başlangıçlar. Devam ediyoruz bakalım. Bir döngü bitiyor. Aa, burada da kadersel değişimler ve bir döngü gibi arkadaşlar. Yani aslanlar büyük büyük bir değişim enerjisindeler. Onu hissediyorum.
Burada da bakın <clears throat> döngü kartı ikinci bir şans, bunu temsil eder. Yani ilişkilerle alakalı olmak zorunda değil. <clears throat> Farklı durumlarla alakalı da ikinci bir şans olabilir hayatınızda sevgili canlar. Tecrübeleyeceğiniz, şansları yakalayacağınız bir haftadasınız. Büyüme enerjileri var, çoğalma enerjileri var. Burada da zaten büyüme, kadersel değişiklik bunları da temsil ediyor. Beklenmeyen mutluluklar var sanki hayatınızda. Döngü kartı bir de şifalanmayı temsil ediyor arkadaşlar. Bir şifa sürecinin içinde olan arkadaşlarım olabilir. Belki hanenizde bir hastalık ve rahatsızlık bir kişi varsa onun şifası olabilir. Ya da sizin varsa sizin olabilir. Mutlu günler burada sizi bekliyor. Bir döngüden de çıkıyorsunuz dediğim gibi. İkinci şanslara da hazır bir zaman dilimi. Bakın burada da zeytin dalı çıktı. Zeytin dalı biraz böyle küslüklerle alakalıdır. Ama sanki küslükler varsa hayatınızda o zeytin dalı geliyor size. Evet. Ya da siz ona gidiyorsunuz. Bir barışma, bir yeniden başlangıcı temsil ediyor çünkü zeytin dalı. Yeniden başlayalım mı demek. Yani bu iş hayatınızda da olabilir, kişilerle alakalı, ilişkilerinizde de olabilir, arkadaşlık ilişkilerinde de olabilir. Yani küsler de barışıyor gerçekten. Kötü zamanların bitişi. Sanki bu zamanda biraz sıkıntılar yaşamışsınız da bunlardan artık kendinizi elimine ediyorsunuz. Yani güzel günlerin başlangıcı var hayatınızda. Planınızı, programınızı yapın der bu kart. Yeni başlangıçlara hazır ol der. Çok güzel enerjilerle geldi yani. Bir de kapı kartı çıktı. Kapı kartı böyle resmi dairelerle alakalı bir şeyler yapmak, evraklar, hani bazen oluyor biliyorsunuz, evrak işleri. Böyle bir durum olabilir bu hafta. Hani bunların peşinden koşturuyor olabilirsiniz. Bir mahkeme durumu olabilir aynı zamanda. Velayet olabilir. Bir çocuğun velayetini almak anne baba arasında. Haksızlıklar yapılmıştır, bunlar olabilir. Yani bir mahkemenin içinde de şu anda olabilirsiniz arkadaşlar. Ama ektiklerinizi biçeceksiniz, merak etmeyin. Doğru adımlar attıysanız her zaman için siz kazanacaksınız bu durumda. Evet.
Boşanma mahkemeleri olabilir. Bir de bu kart biraz bir inziva kartıdır arkadaşlar. Biraz durmak, düşünmek sanki bu dönemde size iyi gelecek. Biraz bir şeyleri kafanızda oluşturmak istiyorsunuz sanki. Biraz ben bu hafta kendime biraz döneyim, biraz bakayım, biraz inzivaya çekileyim. Buna ihtiyacım var. Biraz durgun bir durumun içerisinde olayım. Biraz kendimi bulayım diye bir durum mu yaşanacak sanki? Belki şu anda bile bunu hissediyorsunuzdur. Çünkü hakikaten böyle bir sanki burada çıktığına göre biraz durmanız ve kendinizle hemhal olmanız gerekiyor. Evet, düşünün, taşının arkadaşlar. Of of of, hızlı değişimler geliyor hayatınızda. Yani bu hafta sizler için çok hızlı bir hafta. O yüzden de biraz burada es vermeniz, hani inzivaya çekilmeniz de iyi olacak gibi düşündüm. Hızlı gelişmeler, burada da bir hız var. Çünkü Çarkıfelek de çok hızlı bir karttır. Biraz önce de söylediğim gibi yeni yeni değişimler, yeni yeni durumlar, yeni yeni kişiler, yeni başlangıçlar sizi bekliyor. İlişkilerinizde, iş hayatınızda, arkadaşlıklarda ya da çok farklı durumlarda. Evet, koşuşturmaca olacak. Aa, ne güzel çıktı. Şans ve talih. O kadar güzel bir burada da zaten şans kartıdır biliyorsunuz. Kader çarkı. Çok güzel <clears throat> bir haftaya giriyorsunuz. Bana da yazın arkadaşlar, merak ediyorum. Çok güzel çıktı kartlarınız gerçekten de. Talih sizden yana, şans sizden yana. Belki bu zaman diliminde sıkıntılar tabii ki olmuştur hayatınızda sevgili aslanlarda, astrolojik olarak da. Ama şimdi sanki kader size böyle göz kırpıyor gibi. Evet. Evet, buradayım diyor yani. Ben talihim, ben şansım diyor. Umarım öyle de olur. Devam ediyoruz. Evet, o kadar güzel cuk diye oturdu ki şanslardan, talihlerden, değişimlerden sonra artık nihayetinde bir şeylere son vererek bir şeylere yeni başlamak olası hayatınızda. Artık sonlanmalar olabilir ama sonlanmalar tabii ki her zaman oluyor. Çünkü her zaman aynı durumda kalamayız. Döngülerle bir şeyleri hareket ettirerek o sonları bitireceksiniz sanki ve ondan sonra yeni bir adım, yeni bir başlangıç sizi bekliyor sevgili canlar.
Devam ediyoruz. Melek kartlarımız bakalım ne diyecek. Çok güzel geldi kartlarımız arkadaşlar. Güvendesin diyor. Güvende olmak, bunu bilmek tabii ki çok değerli. Kötü enerjilere karşı seni himayem altına alıyorum. Seni, sevdiklerini ve yuvanı koruyorum diyor. Baş melek Mikail. Çok güzel. Bir de korunuyorsunuz arkadaşlar. Kıskandım biraz. Evet. Eril ve... Aa, pardon bir dakika. Soru cevap yapmadık. Soru cevap. Kıskanayım derken bunları unutuyordum. Evet. 3 tane kartımızı açıyoruz. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. 3 tane soru sorun. Ondan sonra devam edelim. Evet canlar. Haydi bakalım. Burada hayır dedi. Sanırım mümkün değil ama daha sonra tekrar sorabilirsiniz o soruyu. Enerjiler değişkendir. Evet, kesin dedi. İkinci kartınız. Burada da güzel bir evet dedi arkadaşlar. Şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Ne diyorlar? Ne yapıyorlar? Bu kart düştü arkadaşlar. Ay, hatta <laughs> birkaç kart daha düştü ama çok düştüğü için almadım. Bu düşerek geldi. Eril'e bakalım. Şöyle Eril diyor ki: yeniden kendime gelmek için kendimden gidiyorum. Kalbimde ilahi aşkını mühürleyerek. Oo. Evet. Eril böyle biraz bir şeyler yaşamış sanki. Üzüntü gibi. Dişiller mutlu gözüküyor. Çok güzel. Diyor ki seninle olmayı, aşkı ve sevgiyi yaşamayı seçiyorum dedi. Evet, dişillerde. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi her zaman bekliyorum. Sevgiler.